Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar 14 Mart'ta İstanbul saatiyle 09.54'te kuvvetli bir ay tutulması gerçekleşecek. Şimdiden etkisini hissetmeye başlamış olabilirsiniz. Tutulma gerçekleştikten sonra da yaklaşık 2,5-3 ay kadar etkisinin kuvvetli bir şekilde devam ettiğini hissedebilirsiniz. Peki bakalım sizin için bu tutulma neyi anlatıyor? İlk olarak kendinizde ya benim iç dünyama dönmem gerekiyor. Kaçtığım bazı şeyler var orada. Yüzleşmek istemediğim bazı konular var. Şimdi onlarla artık göz göze, yüz yüze gelmem gerekiyor. Hayat bir şekilde beni o kaçtığım şeylerle, belki korkularla, belki olaylarla yüz yüze getiriyor diyebilirsin. Böyle hissedebilirsin. Burada bazı sırlar açığa çıkabilir. Bu kendinden gizlediğin, kendine ait bir sır olabilir. Aslında en zoru bu kısım, kişiyi en çok agresyona sürükleyen, en çok kızdıran, kendiyle ilgili bir sırrı öğrenmesi. Özellikle de o sır kişinin hoşuna gitmiyorsa veya kabul edebileceği bir şey değilse, kişi agresifleşebiliyor hayata karşı, etrafına karşı, her şeyden önemlisi de kendine karşı ya da çevrendeki insanların sırlarını öğrenebilirsin bu dönem içerisinde. Yani bu ay tutulması en çok da ruhsal alanında gerçekleşiyor ve ruhsal farkındalığının artabileceğini söylüyor sevgili terazi burcu. Bu noktada şansın ne kadar ve nasıl yakalayabilirsin? Kendi iç dünyana dönmek, kendi içindeki engelleri, hesaplaşmaları bitirmek, seni geriye çeken duygusal yüklerden kurtulmak için mükemmel bir zaman diyebilirim. Orada bazı şeyleri görüp fark edebilirsin. Yüz çevirmek yerine, evet ben daha fazla öğrenmek ve bilmek istiyorum. Ben yüzleşmeye hazırım. Neyi bilmem gerekiyor deyip işaretleri izlemek seni daha güçlü yapabilir. Ve bu tutulma Denebola sabit yıldızıyla ve güney yönlü bir tutulma olacak. Bu sabit yıldızla kavuşacak. Bu yıldız Aslan takım yıldızında, Aslanın kuyruğunda yer alan kuvvetli bir yıldız ve bir şeyin sonlanmasını anlatıyor. Bir şeyin artık bitişini anlatıyor ve şöyle söyleyeyim teraziler. Geçmişte hani gölgelerle yüzleştin. Zaten Güney Ay düğümü de hani uzunca bir süre sende seyahat etti. Belki artık bitirmen gerekiyor iç dünyanda. Eski bir korku, bir takıntı, bir düşünce, bir travma, yani bunları bitirmen gerektiğiyle ilgili bir enerji ve bununla bir şekilde yüzleşme enerjisi, bilinçaltından gelen mesajlara bu dönemde dikkat et. Rüyaların, sezgilerin çok güçlenebilir. Bir anda gelen çok büyük içsel farkındalıklar, yani bu şöyle de olabilir. Evet, ben bunu başarabilirim.
Belki yapamayacağına inandığın bir şey var ama öyle bir fark edeceksin ki hayır, ben bunu başarabilirim. Ben niye yapamayacağımı düşünüyorum ki? Niye kendimi buraya sıkıştırıyorum ki? Yapabilirim deyip içindeki o gücü fark etmek ya da ya ben niye bu konuya bu kadar takıldım ki? Yani onsuz olamıyor muyum? O konu olmazsa benim hayatım yolunda gitmiyor mu? Bir sürü şey var, bir sürü alternatif var. Niye buna takıldım kaldım deyip ondan kurtulma enerjisi. Bir başka açıdan bir düşman ya da arkandan dönen işlerin farkına varmanla bağlantılı görünüyor. Kime güveneceğini bu süreçte daha iyi anlayacağını söylüyor. Her şeyden önemlisi de kendini daha iyi tanıyacağını söylüyor sevgili Terazi burcu. Ve ay tutulurken Uranüs'te burada üçgen açıda olacaklar ve bu da maddi açıdan da bir dönüşümü işaret ediyor. Bir miras, kredi ya da ortaklaşa paralarla ilgili sürpriz durumlar ortaya çıkabilir. Ortaklaşa kazandığın bir takım paralar varsa eline geçen ya da birlikte kazandığınız veya eşinle birlikte kazandığınız bir takım paralar varsa bunlarla ilgili çok sürprizli ani gelişmeler söz konusu olabilir. Aa işte ben gelmeyeceğini zannediyordum ama geldi. Ya da aa kesin bekliyordum ama gelmedi gibi hani böyle şaşırabileceğin olaylar duyabilirsin. İçinde tuttuğun duygular bir anda patlayabilir sevgili Terazi burcu. Bastırdığın duyguların bir anda açığa çıkması, bunun içerisinde tabii ki güzel duygular, aşk, sevgi gibi duygular, bağlılık, sadakat olabileceği gibi öfke duygusunu da katabiliriz. Ama önemli olan bir duygunun hissedilmesi değil, o duygunun nasıl ifade edildiği, öyle değil mi? Belki kızgınlığımızı ifade edeceğiz ama bunu güzel ve samimi bir dille karşı tarafa söylediğimizde burada herhangi bir sorun çıkma ihtimalini de düşürmüş oluyoruz. Aynı zamanda burada hayat bir taraftan seni değişime direnmeye ve görmezden gelmeye itecek ama bazı işaretler de artık değişime direnme, artık bir şeyleri kabullen Terazi burcu, bu böyle diyecek ve o noktada kabulleniş gerçekleştikçe önün yolun açılacak gözüküyor. Ve bu esnada Güneş ve Satürn kavuşumda olacaklar ve bu senin günlük hayatını ilgilendiren alanda olacak. Tüm bu yaşananlar günlük hayatını etkileyebilir diyor ve çalışma ortamında, yaşadığın alanda düzen değişikliğine gitmek, belki bir şeyleri kabul etmek, vazgeçmek, ayrılmak, devam etmek. Çünkü hem Başak Burcu orada olacak bu tutulma sevgili Terazi Burcu. Hani Başak dedim diye hemen teraziden vazgeçtim değil. Bazen hani bir burçtan bahsediyorum, aa onu anlatmıyor musun diyorlar yoruma.
Yani tutulma Başak Burcu'nda arkadaşlar. Siz terazi burcusunuz. Ben teraziyi anlatıyorum. Şimdi bu tutulma Başak Burcu'nda ve sizin 6. eviniz güneşinize göre yoğun bir şekilde etki altında olacak. Hem Başak düzeni anlatıyor hem 6. ev düzeni anlatıyor. Buradaki bir tutulma da düzen değişikliğini ifade ediyor. Belki rutinlerinizle, çalışma ortamınızla, yaşadığınız yerle ilgili anlık beklenmedik düzen değişiklikleri söz konusu olabilir. Burada hem planlı, disiplinli hareket etmek önemli, hem de esnek kalmak ve hayatın getirdiği sürprizlere adapte olabilmek, kolaylıkla adapte olabilmek önemli olacak sevgili teraziler. Şimdi eğer ki bireysel anlamda bu tutulmanın sizi nasıl etkileyebileceğini doğum haritanız üzerinden detaylı bir şekilde almak isterseniz aşağıda kişisel, sadece bu tutulmaya özel YouTube mağazamızda bir ürün var. Onu satın alabilirsiniz. Tamamıyla kendinize özel doğum haritanız üzerinden bu tutulma sizde nasıl bir etki yapacak bunu öğrenebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.